Evet güzel insanlar, Serdar Sarıdağ YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Videolara gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum hepinize. Altına gelen yorumlar da çok güzel. Transfer döneminden çıktıkça alttaki yorumlar biraz değişiyor arkadaşlar. Herhalde profilleri değişiyor. Çünkü transfer döneminde bazı arkadaşlarımızın sinirleri <laughs> gergin oluyor. Dolayısıyla bitmeyen transfer olunca veya geciken transfer olunca agresiflikle, sinirle bazen başka şeyler yazabiliyorlar. Arkadaşlar transfer çok zor süreçtir. Önemli olan aldığınız oyuncuyla hava atmak değil, aldığınız oyuncudan verim alabilmektir. Dolayısıyla Beşiktaş yönetimi Pjanic'i hava atmak için değil, işte transferin son gününde diğer kulüplere işte sükse yapmak için, psikolojik baskı kurmak için yapılmış bir transfer değil. Bu saha içiyle ilgili bir transfer. Yani işin efendim psikolojik tarafı, PR tarafı falan bunlara bakmıyor yönetim. Yani benim duyduğum bakmıyor. Çünkü yönetim biz başarıyı nasıl elde edebiliriz, nasıl üretebiliriz ki bu borcu kapatalım. Borç çok büyük ama borç yavaş yavaş kontrol altına giriyor. Önemli olan o faizlerden kurtulabilmek. İşte bu borcu kapatma yolunda geliştirilen bazı projeler var. Bunlardan biri de Beşiktaş'ın bu sene sessiz sedasız transfer edilen isimlerinden biri Can Bozdoğan arkadaşlar. Can Bozdoğan tabii ki bir Pjanic kadar ses getirmiyor. Tabii ki bir Alex Teixeira kadar ses getirmiyor. Rozier Ghezzal kadar, ki bu da normal. Çünkü bu çocuk daha 20 yaşında ve bu çocuk Köln, Schalke altyapısından Beşiktaş'a geldi. Kiralık satın alma mecburiyeti, yani satın alma tercihi olan bir oyuncu. Çünkü bonserviste almak çok kolay değil. Bu sezon için söylüyorum, limitlerden dolayı. Ama dünkü videoda Enes Cinemre, bu tür oyunculardan bahsettik. Ersin, Rıdvan, Kartal, Serdar, Beşiktaş'ın üst yapısına şu an için çıkmış isimler. Ve Enes'le birlikte bir yabancı bir yerli daha açıklanacak. Gene altyapı transferleri. Can Bozdoğan da arkadaşlar bu kapsamda gelecek adına alınmış isimlerden biri. Oyunu iki yönlü oynayan bir orta saha oyuncusu. İster 10 deyin, ister 8 deyin. Orası beni ilgilendirmiyor. Orası sadece bir sırttaki rakam. Ama bu oyuncu 8 ağırlıklı, 6 da oynayabilen, yani Atiba'nın yerlisi diyebileceğimiz, Josef de Souza'nın yerlisi diyebileceğimiz bir oyuncu. Aynı zamanda zaman içerisinde bir Alex Teixeira'ya, bir Pjanic tarzı ileriye dönük, yani stilleri benziyor anlamında değil ha, mevki olarak söylüyorum, oynayabilecek bir futbolcu. Orta saha Futbol altyapısı Almanya olduğu için, yani fundamentali çok sağlam olduğu için bu konuda hani çalışkanlığı, disiplin konusunda bir sıkıntı yok. Zaten scoutların çok izlediği, çok takip ettiği, hocanın da onayladığı arkadaşlar, yönetimin de maddi anlamda onayladığı bir isim, bir proje. Tabii bu oyuncuyu geliştirebilmek bizim ligimizde ne kadar kolay bilmiyoruz. Çünkü bizim ligimiz oyuncu yetiştirmeye müsait bir lig değil. Bizim ligimiz genelde tecrübeli isimlerden kurulu, beraberlikte bile çok paranın verildiği bir lig olduğu için arkadaşlar sadece günü kurtarmaya yönelik bir lig. Yani sen buraya Haaland'ı 20 yaşında getirsen, Sadio Mane'yi 19 yaşında getirsen çok fark etmiyor. Yani çok umutlanmamak lazım. Oradaki gibi mi yetişir, burada yani oradaki gibi olur mu? Ben zannetmiyorum. Dolayısıyla bu ligde bu çocukları ne kadar yetiştirebiliriz? Bunun üzerinde düşünüyor yönetim. Şimdi bu Larin'in bu hale gelmesi sebebi bizim ligimiz mi, Belçika ligi mi? Olaya öyle bakmak lazım. Dolayısıyla ben eldeki isimleri gerekirse gücüm varsa parasını ben ödeyeyim. Belçika, Hollanda, ne bileyim daha başka liglerde. Almanya 2. Ligi, İspanya 2. Ligi, İtalya 2. Ligi, hadi İtalya'ya geç. Oyuncuya bir şey katabilecek, oyuncunun oynayabileceği yer. Çünkü bu ligde olmuyor. Ha, Beşiktaş'ta şans verir mi Sergen Hoca? Bakın yetenekliyse verir. Çünkü bunu nereden biliyorum? Aydın Hasic'te hocanın çok büyük planları vardı. Bak çok net söylüyorum. Çok büyük planları vardı. Sakatlandı. Geçmiş olsun. Genç oyuncu iyileşiyor. Antrenmanları olacak. Belki devre arası kiralanacak bir yere çünkü mutlaka oynaması lazım. Sergen Hoca'nın onunla ilgili çok büyük planları var. Çünkü yetenek var adamda. Yetenek. Yeteneğin varsa, fizik gücü de iyiyse hoca o şansı verir. Bakınız Ersin, bakınız Rıdvan. Dolayısıyla Can Bozdoğan içinde fizik gücü iyi gözüküyor. Ben seyrettiğim kadarıyla iyi bir fizik gücü var. Gelişime de açık. Temeli sağlam. Üçüncü bölgeye katkı sağlayabiliyor. Defansa geri gelebiliyor. Defansif anlamda katkı sağlayabiliyor. Ben zamanı geldiği zaman tabii ki Pjanic'i kesip, tabii ki Teixeira'yı kesip, Atiba Souza'yı kesip Can'la başlamak çok kolay değil. Ama ben oyuna sonradan dahil edilme, Ziraat Türkiye Kupası gibi sakatlıklar Allah göstermesin, mecburiyetler, cezalar gibi. Yani Gökhan Töre'yi santraforda oynatan bir teknik adamdan bahsediyoruz. Dolayısıyla zamanı gelince Can şans bulur diye düşünüyorum. O şansı da iyi değerlendirir diye düşünüyorum. Ben umutluyum.
Ha, olur olmaz, bu lig ona katkı sağlamaz, o başka. Sonraki sezon der ki yok ben Türkiye Ligi'ni istemiyorum. Beni Almanya'da bir yere kiralayın. Belçika'da bir yere kiralayın. Hollanda'da bir yere kiralayın derse de gayet de doğal bulurum. Bu anlamda ben Can Bozdoğan transferinin ve yeni gelecek olan altyapıya yabancı ve yerli transferlerinde Beşiktaş'ın geleceği adına çok katkı sağlayacağını düşünüyorum. Can Bozdoğan iyi bir transfer arkadaşlar. Konuştuğum scoutlar var. İyi oyuncu diyorlar. Durup dururken yani böyle gökten düşen, hemen alalım, illaki transfer yapmış olalım diye yapılmış ya da yabancı kontenjanın sıkıntısının olduğu bir dönemde Türk pasaportu açısından bizi rahatlatacak mutlaka alalım diye alınmış bir oyuncu değil. Proje arkadaşlar. Proje. Bu nedenle iyi şeyler oluyor. Bir parantezde şey açayım. Arkadaşlar, bir çok sevdiğim bir Beşiktaşlı abimle yemek yiyorduk. Bana ne dedi biliyor musunuz? Bu dedi Fikret Orman, Ahmet Nur Çebi arasındaki tartışma, polemik, geçmiş dönem raporlarının açıklanmaması, açıklanacağı zamanın şu an olmadığı yönündeki eleştirilere inanılmaz güzel bir cevap verdi. Ne dedi biliyor musun abi? Bak arkadaş dedi. Ben Beşiktaşlıyım. Senin gibi gazeteci, yorumcu falan değilim. Ben başka bakıyorum olaya. Elbette kulüpte bir şeyler olduysa bunun hesabı sorulması gerekiyor. Fakat şu var. Neden ben Şampiyonlar Ligi maçlarım başlayacak? Neden ben lige iyi başlamışım? İyi transfer yapmışım. Pjanic'i almışım. Efendim Teixeira'yı almışım. Herkes beni konuşuyorken ben niye kavga edeyim? Onun zamanı şu an değil dedi. O raporların açıklama zamanı belki de bilerek yapılıyor. Bu dönem değil, sonra. Çünkü çok iyi bir başlangıç yaptı bu takım lige. İyi girdi. Transferleri çok güzel yaptı. Herkes, her teknik adam Sergen Yalçın'ın yerinde olmak istiyor. Neden Beşiktaş'ı kaos ortamına sokalım dedi. Bakın. Gerçek bir Beşiktaşlı'nın bakış açısı. Eğer bir şeyde Beşiktaş zarar görüyorsa onu ertele. Zaman uygun değilse ertele. Vazgeçme. O başka. Ama ertelersin. Beşiktaş menfaatlerini zedeliyorsa, futbol takımının başarısını zedeliyorsa bir dakika. O takım bana geçen sene 600.000 TL kazandırdı. Yani şampiyon olarak. Ben o takımı gözümün nuru gibi bakacağım. Gözüne nasıl bakıyorsan o takımına öyle bakacaksın. Bak bu kadar net. Böyle para kazandıran. Hocanın kafası rahat olacak. Şimdi düşünsenize oradan o kavga, buradan bu kavga, sosyal medyada Beşiktaş'taki kavga, ekranlarda Beşiktaş kavgası kime ne katkı sağlar? Zamanı var her şeyin. Futbolda başarı doğru zamanda, doğru yerde olarak gelir. Durarak gelir.
Her şeyin bir zamanı var. O abimiz tecrübeli bir abimiz. Çok şey gördü, geçirdi. O nedenle arkadaşlar kavga edilecek zaman var. Kavga edilmeyecek zaman var. Benim kapımın önündeki kavga Beşiktaş'ın başarısını, Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi'ni, Beşiktaş'ın lig hızını yavaşlatıyorsa bir dakika. Niye Beşiktaş kavganın içerisinde olsun? Hesap sorma olayı başka ve zamanı başka. Yani dış politikada bile arkadaşlar, devletler arasındaki siyasette bile her şeyin bir zamanı vardır. Kavganın, gürültünün, savaşın, her şeyin. Uygun zemin, uygun konjonktür. Bunu hesaba mutlaka katmak lazım güzel insanlar. O abim bence doğru söylüyor. Beni de biliyorsunuz ben hiçbir yönetimin adamı adamı da değilim. Ben sadece Beşiktaş penceresinden bakıyorum olaya. Her şeyin zamanı var. Şu an Beşiktaş böyle başarılıyken transferde, her şeyde Beşiktaş'ı üstü kapalı bir şekilde kaosun içine çekilmesine izin vermemek lazım diye düşünüyorum güzel insanlar. Efendim sağlıcakla kalın.